Evet, yine yollardayız. Yollar gide gide, hayat çeke çeke bitmiyor arkadaş. Ey maşallah. Hala böyle atlan sabandan tarla süren de varmış. Herhalde böyle küçük yerlerde traktör çalıştırmak pek ekonomik olmuyor mu? Yoksa mazot 25 lira ondan mı? Böyle atlan tarla sürüyorlar hala. Tarımda uçuyoruz arkadaşlar, uçuyoruz. Evet dostlar, herkese merhaba. Yollar gide gide, hayat çeke çeke bitmez diyoruz. Yeni bir videoya başlıyoruz.
Arkadaşlar bugün kliniğe Feza abim geldi. Feza abim 50 cc motorlarda kayış denemeleri yapan bir abim. YouTube'da kanalı var. Araştırma geliştirme üzerine bir şeyler yapıyor. 50 cc araçları böyle daha verimli, daha torklu kullanmak adına bir işlerle uğraşıyor kendisi. O geldi bugün. Ya bir sevindim, bir sevindim anlatamam. Şimdi şöyle gelen insanlarla sürekli hayvan sağlığından konuşmak, onların dertlerini dinlemek ya da işte gelen insanlarla sürekli ekonomiden, borçtan, harçtan, alacaktan, verecekten konuşmak artık bir noktadan sonra bunaltıyor insanı. Böyle motosiklet gibi ortak noktalarımızın olduğu, YouTube gibi ortak noktalarımızın olduğu insanlarla bir araya gelmek beni bir mutlu etti, bir mutlu etti ki anlatamam. Şöyle oturduk bir yarım saat 40 dakika çay içtik. Sohbet muhabbet ettik. Üzerinde çalıştığı motora bindim. Dayı sen ne yapıyorsun? Allah Allah, Allah Allah. Hadi o yapıyor da bu cavur da benim tepemden geçecek neredeyse yani. Beni ara yerde bıraktılar. Hani bu deyüs de benim tepemden geçecek yani. Neredeyse. Hadi geçtik neyse. Öküz. Bir de telefonla konuşuyorsun yani. Neyse. 2 dakika bak mutluluğumu anlatıyordum şurada ya. Sinirlendirmeyin beni. Feza abiyle iki hoş beş ettik. Mutlu olduk. Keyfimiz yerine geldi abim benim. Sağ olsun ziyarete gelmiş. Bugün sabah da anormal bir trafik vardı. Her güne göre fazla. Şu an saat 3.30. Gene her güne göre ya dayı ya sağdan git ya soldan git, biz de ortadan değerlendirelim ya. Geç. Anormal bir trafik vardı bugün. Gene anormal bir trafik var. Pazartesi günü ne olabilir ki acaba bu kadar trafiğin sebebi? Bankada olay var herhalde. Polisler bankanın önünü doldurmuşlar. Vay be, böyle filmlerdeki gibi bu bir soygundur, eller yukarı diyen var mı acaba? Değildir ya soygun moygun, bilmiyorum yani. Öyle kolay mı banka soymak? Biri manyaklaşmıştır, kafayı yemiştir, bağırmış çağırmıştır herhalde.
Evet, paketi aldık. Koca paket. Evet, şimdi oğlanı eve bırakacağım. Oradan bir sanayiye gitme planım var. Araba ne durumda? Merak ediyorum doğrusu. Biz gidip gelmedikçe usta arayış mı alıyor? Ne yapıyor arkadaş? Bir arkadaşla konuştum. Biz pert arabayı bir haftada trafiğe çıkarıyoruz falan deyince içkillendim yani. Bir gideyim bakayım ne yapıyor, ne ediyor bizim usta. Allah. Ben bu suyu düşündüm böyle olacağını. Açığa çıktım. Bak arkadaki motor kaydı, gördün mü o sudan dolayı.
Vallahi bilmiyorum usta, düştük ya.
İn bakalım.
Oo.
Dostum bir şeyin var mı?
Tamam, şurada bir kanama var ama.
Sal motoru, sal. Kenara geç.
Şurası mı kaygan?
Ya su, ben orada suyu gördüm. Aynaya bakıyordum senin vallahi, vallahi.
Sıkıntı olmaz herhalde ya.
Ya orada sıkıntı olmaz da.
Ya bir şey hissetmiyorum şu an, kötü bir şey yok da üst baş battı.
Altta bir şey var mı? Oralarda yok ya.
Nelli sislik yani, gömlek battı sadece.
Geçmiş olsun abi.
Çok geçmiş olsun ya.
Teşekkür ederim ustacığım ya.
Çok derin bir şey gibi görünmüyor ya. Sanki sürtünme gibi sadece.
Yani kolda da bir şey hissetmiyorum ama bir şey yok herhalde, değil mi?
Çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim usta.
Motorda bir şey var mı?
Yok herhalde, aynada falan.
Koruma demirim var. Pek bir şey yok ya.
Allah kurtardı ya.
Ya ben orada suyu gördüm. Açıktan geliyordum. Aynaya baka baka geliyordum. Şimdi bu gelen kayabilir diye yani. Bu sular çok tehlikeli oluyor.
Ya arkadan Allah'tan araba falan da gelmiyordu da.
Vallahi billahi ya.
Var mı benden istediğin bir şey?
Yok ustam, teşekkür ederim.
Tamam, hadi geçmiş olsun. Ben bunu tahmin ediyordum. Açıktan geldim. Suya girmedim. Kayar dedim. Tamam mı? Şimdi dedim arkadaki kayacak. Bu neden oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bu 50 cc'lerin suçu değil. Bu 50 cc'lerin B ehliyetle kullanılmasının suçu bu. Yani bu 50 cc'leri kullanacak B ehliyetle gene kullanın da küçük bir eğitimden geçmeleri gerekiyor. Tecrübe gerekiyor. Yani sen biliyorsun ya suya girmemem lazım. Kuru yer varsa kuru yerden geçmem lazım diye ama adam girip onun üzerine ıslak lastikle, ki bunların üzerinde hep naylon lastikler oluyor. Vallahi arkadan gelen araba üstünden geçebilir. Her şey olabilir. Çok. Yani aynaya bakıp duruyordum adama bir şey olacak diye. Neyse ki pek bir şey yok. Mal da canın yongası. Motorda da pek bir şey yok. İki teker abi bu. Kayarsa gidersin yani. Durum bu. İşte yağmurda yaşta kullanmayı bilmek lazım. Bir de böyle yani kuru zeminde de ya sıcak lastik ısınmıştır, cayır cayır tutuyordur dememek lazım. Bu refüjleri suluyorlar. Yollara su dökülmüş olabiliyor. Yağ dökülmüş olabiliyor. Araçlardan yağ akmış olabilir. O yüzden dikkat etmek lazım yani. Niye tokatlayıp duruyorsun ki kızı? Ekipmansız bindirmişsin oraya. Boyuna tokatlıyorsun. Hey Allah'ım yarabbim ya. Ben bu montu niye giydiriyorum sana biliyor musun? İşte öyle asfalta düştüğünde kolun bacağın direkt yüzülmesin diye, anladın mı? Yeşil sanayinin şuralardan bir girişi olacaktı ama burası da hurdacının girişiymiş. Şimdi bakarken bakarken geçivereceğim, ondan korkuyorum ya. Egzozun sesinden beni görmeyeceksin, duymayacaksın. Şimdi tepeme çıkacaksın ondan sonra. Evet, Başkan Otomotiv geldik efendim. Başkan Otomotiv'e. Şu motoru bir yere tükürmemiz lazım. Bizim araba toplanmaya başlanmış. Kollarının dükkanına. İncegül Otomotiv'in yan tarafı olması lazım. Aynen öyle. Şu RM5 ile Altay'ın sahibi olan amcaoğullarım benim. Bakalım şu RM5 ile Altay'ı nasılmış? Nasılmış, nasılmış? Bir de çaylarını içeyim şöyle.
Evet arkadaşlar, amcaoğlumun RM5X'ini aldım. Şöyle sanayi içinde bir turlayayım. Şuralarda bir yerlerde bir horultu varmış. Ona da bir bak dedi. Bir bakalım bakalım. Motorun oturuşu falan çok rahat. Altında oyuncak gibi rahat rahat gezdirebilirsin. Şimdi onlar da Altay Tankelli bir de bu beraber yaylaya çıkacaklarmış. Bir çıksınlar bakalım bir. Evet, ABS devreye giriyor.
Yoksa plastik aksamdan mı geliyor?
Amcaoğlu bunun grenajı komple plastik ya.
Ondan geliyor.
Ondan uğulduyor. Şu arkayı kaldırsana bir.
Nasıl kaldı?
Bas arkaya.
Yok baktım oralarda hiç boşluk yok. Ama o şeyde var.
Ön mesnette çok hafif var.
Şeyde var.
He, çok hafif var. Onu da yani bir şey açıldığında sıkılacak. Şurada yeri var onun. Şu ön taraf açıldığında sıkılacak.
Ha onu da hissediyorum. Böyle hafif fren lık lık yap.
He. Orada çok hafif var.
Dediğim o değil benim. Şurada lık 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 duymuyor musun?
Bu grenajların bağlantı yerleriyle motorun titreşimiyle alakalı bir şey ya.
Evet.
Yani o onunla alakalı bir şey. Başka bir boşluk yok. ABS'si falan devreye giriyor.
Giriyor giriyor.
He. Motor temiz zaten ya, sıfır gibi.
Amcaoğlu parasına göre bence iyi.
Hiçbir şey yok. Pırıl pırıl motor. Bir de oturuşu falan da çok rahat.
Sele rahat.
He.
Sele
Oturuşu falan da rahat yani. İyi bir git, çıkın gelin bakalım. Bir nasıl çıktınız bir görüş paylaşırız bakalım nasıl yani, rahat çıkacak mı çıkmayacak mı, çıkarsınız ya, bir şey olmaz. Ne olacak? Yalnız benzin al, benzin. <laughs> Öpüyorum sizi. Gittim ben. Şimdi motoru soğut da bak şunu söyleyeceğim. Şimdi ben çocuğu almadan geliyorum, tamam mı? Yolda bir ıslaklık ya bir şey dökmüşler, tamam mı? Yolda bir ıslaklık. Ben özellikle şerit değiştirdim, ıslığa girmedim. Yanımdan bir motorcu benle birlikte kalktı, tamam mı? Ulan dedim ya bu çocuk şimdi kayacak dedim bak. Bu suya girdi. Şöyle de bir mail var, tamam mı? Böyle aynadan bakıyorum ha. Arkamda kaydı. Hava kuru diye, sıcak diye öyle suyun içinden geçiyor. Kaç sudan mümkün mertebe girme. İki teker zaten, aman dikkat edin yani bak.
Bayırın üstünde bir durdur, bir dinlen diyorsun.
Manzaraya karşı bir sigara içersiniz.
Motora su dökeyim mi?
Hayır. Bayıra karşı bir sigara içersiniz, devam ki ondan sonra hiçbir şey olmaz. Tamam, öpüyorum sizi. Hadi bay bay. Evet, Başkent Otomotiv'e uğradık. Arabamız yapılıyor. Amcaoğullarımı ziyaret ettim. Onlar da şimdi yola çıkıyorlar yaylaya doğru. Bir tane Altay tank 50 ama 110 cc gibi bir tane de rm5 X ile yola çıkıyorlar. Yollar açık olsun bakalım, inşallah kazasız belasız giderler. Ya çıkıyor millet yani, hava soğutmalı hava soğutmalı ama gidiyor motorlar. Yani yürüdükten sonra, rüzgarı yedikten sonra soğur. Şöyle manzaraya karşı da bir sigara içerler, o arada motor da soğur zaten.